Elektriğin dünyayı nasıl aydınlatacağı büyük bir soruyken Thomas Edison ve Nikola Tesla farklı vizyonlarıyla bu soruya cevap arıyorlardı. Edison, ampulün babası olarak anılmaya başlamış, New York'un büyük laboratuvarlarında çalışıyor, bilime olan katkılarıyla ünlenmişti. Diğer yanda Sırp kökenli, içine kapanık ama dehasıyla herkesi şaşırtan Nikola Tesla vardı. Bu iki dahi sadece elektriği değil, bilim dünyasını derinden sarsacak bir çekişmenin baş kahramanları oldular. Tesla genç yaşta Edison'un laboratuvarına geldiğinde ona büyük bir fırsat verildi. Edison Tesla'ya şu makineleri tamir et, elli bin doları kazan demişti. Tesla yoğun çalışmalar sonucunda makineleri mükemmel bir şekilde onarmayı başardı. Ama paraya gelince Edison, "Şaka yapıyorum Nikola, burada Amerikalı şaka anlayışı var," diyerek genç Tesla'nın hevesini kırdı. Bu olay Tesla için hayal kırıklığı olmuştu ve Edison'la yollarını ayırmasının önünü açtı. Ancak Tesla'nın Edison'a olan saygısı kadar bilim aşkı da büyüktü. Alternatif akım üzerine olan çalışmalarına ara vermeden devam etti. Edison, doğru akımın elektriğin geleceği olduğuna inanıyor, ona yatırım yapıyordu. Doğru akım teknolojisi kısa mesafelerde elektrik taşımak için kullanışlıydı ama uzun mesafelerde yetersiz kalıyordu. Tesla ise alternatif akımı savunuyordu. Alternatif akım elektrik enerjisini çok daha uzun mesafelere iletebiliyor, maliyetleri son derece düşürmekle birlikte daha güvenilir bir seçenek sunuyordu. Edison, Tesla'nın alternatif akım teknolojisinin tehlikeli olduğunu iddia ederek halkı bu sistemin zararlarına inandırmaya çalıştı. Hatta alternatif akımıyla hayvanlara elektrik vererek bakın ne kadar tehlikeli gösterileri düzenledi. Edison bu çabalarıyla alternatif akımı şeytan işi gibi göstermeye çalışsa da Tesla'nın inancı sarsılmadı. Alternatif akım teknolojisinin en büyük dönüm noktası bin sekiz yüz doksan üç Chicago Dünya Fuarı oldu. Tesla ve alternatif akımı destekleyen George Westinghouse bu büyük fuarı tamamen alternatif akımla aydınlatmayı başardılar. Bu, Edison ve doğru akım savunucuları için büyük bir darbe oldu. Tesla, alternatif akımın güvenli, verimli ve güçlü olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Alternatif akım teknolojisinin başarılı olmasıyla Edison'un doğru akım yatırımları büyük bir darbe aldı ama Edison inatla doğru akımı savunmaya devam etti. Ancak Tesla'nın alternatif akım teknolojisi artık yükselmiş, evlerin, şehirlerin ve fabrikaların tercih ettiği elektrik sistemi haline gelmişti. Bu iki dahinin çarpışması sadece bilim dünyasında bir devrim yaratmadı, aynı zamanda bilim insanlarının egolarını ve vizyonlarını da ortaya koydu. Edison, kısa vadeli faydalar ve popülariteyi önemseyen pragmatist bir dehayken, Tesla, insanlığa uzun vadede fayda sağlayacak bir teknolojiyi geliştirmek isteyen bir idealistti.
Bugün evlerimizi alternatif akım aydınlatıyor, Tesla'nın vizyonu dünya çapında bir norm haline gelmiş durumda.